Merhaba arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bu videoda gerçekten göze çarpan fiyat performans noktasında vatan bilgisayara göre fiyat performans noktasında alınabilir süper bir sistem var. Ben tavsiye ederim. Parça bileşen kalitesini şöyle detaylı bir inceledim, baktım sizden önce. Gerçekten güzel. E, fiyatın hakkını kesinlikle veriyor. Alacak arkadaşlar varsa bence elini çabuk tutsun. Hem internet sitesinden alabilir ya da gidip mağazalarda toplama, e, toplatıp e, hazır, hazır kurulu halde teslim alabilir bu e, toplama bilgisayarı. Şimdi arkadaşlar hemen hızlıca e, sistem bileşen incelemeye geçelim ama geçmeden önce şöyle bir şey diyeceğim. Genelde benden R T X üç bin altmışlı fiyat performans sistemi isteyen çok arkadaşımız var. E, piyasada da birçok sistem öneriyoruz. Gerçekten R T X üç bin altmışa çok rağbet var. Nvidia'nın R T X üç bin altmış ekran kartına. E, ben de böyle bir sistem gördüğüm için hemen hızlıca sizlerle paylaşmak istedim. E, aşağı inelim. Şöyle bakalım arkadaşlar. Sistem fiyatı on beş bin iki yüz on bir T L fiyatı satılıyor. Vatan M S I on bir bin dört yüz F R T X üç bin altmış O C kod adıyla geçiyor. Muhtemelen Vatan Bilgisayar M S I iş ortaklığıyla yapılmış. Firma destekli güzel bir ürün. Ee, şimdi ben size şöyle bir bilgi vereyim arkadaşlar hızlıca. Ee, işlemci tarafında biliyorsunuz altı gerçek on iki izlek yapılı hem oyun aynı anda yayın işimizi rahatlıkla görebilecek birçok programı da rahatlıkla açabileceğimiz mimarlık, mühendis program, mühendislik programları rahatlıkla açıp kullanabileceğimiz güçlü bir işlemci. Ee, on iki megabayt L Smart Cache belleğe sahip. Bu işlemci arkadaşlar H, H beş yüz on ve üstü anakartlarla kullanıldığında P C I dört sıfır, e, özelliği kazanıyor. E, aşağı indiğimizde, e, anakart tarafına baktığımızda M S I'nin, e, burada arkadaşlar H beş yüz on chipsetli A Pro model, e, bir anakartı tercih edilmiş. Anakartta baktığımızda, e, P C I X on altı veri yolunda bir, e, armor var. E, çelik, e, zırhla kaplanmış. E, bu P C I slotunu koruyor. Daha sağlam olması sağlıyor. Ekran kartı taktığımızda bükülmelerin önüne geçiyor. E, bu da L G A bin iki yüz soket yapılı, e, dual kanalda max altmış dört G B'a kadar RAM desteği sunuyor. üç bin iki yüz megahertz'e kadar RAM desteği sunuyor. M iki S S D de mevcuttur. E, diğer ekran kartına şöyle bakalım. Burada arkadaşlar Ventus'un orta segmentte, M S I'nin orta segment ürün ailesinde yer alan R T X üç bin altmış yer almış. on iki gigabayt, e, G D D R altı belleklere sahip. yüz doksan iki bit bellek arayüzünü kullanıyor. Ee, arka, e, backplate'i mevcut. Kasa içinde şık güzel bir görünüm sağlar. E, bin seksen p'de bütün oyunları açabilirsiniz piyasadaki. Bilginiz olsun arkadaşlar. Birçok programlama üç boyutlu tasarım işlerinde de rahatlıkla işinizi görür. E, şimdi RAM tarafına baktığımızda iki tane RAM seçeneği sunmuş. İkisini de tercih edebilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı olmaz. E, burada baktığımızda bunların S L değerleri ve, e, voltaj, e, değerleri baktığımızda aynı arkadaşlar. Tercih sizin. Ben olduğu gibi bırakmakta fayda var diyor biliyorum. Sağ, sağ taraftaki Ripjaws modelini de tercih edebilirsiniz. Burada tercih tamamen sizde.
E, S S D tarafına baktığımızda ise arkadaşlar Vatan Bilgisayar biraz ucuza kaçmamış. M S I Spectrum M üç yüz doksan, e, saniyede üç bin üç yüz megabayt okuma, iki bin üç yüz megabayt yazma değerlerini vaat eden güzel kaliteli bir S S D kullanmış. Gerçekten, e, ben özellikle zaten bu sistemi Vatan Bilgisayar'a göre çok iyi alınabilir olması sebebi neydi? Parça bileşen kalitesi çok iyi arkadaşlar. Şimdi diğer kasa ve güç kaynağına da geçeceğiz. S S D gerçekten güzel. Hem depolama hem hız ihtiyacımızı rahatlıkla karşılar. Ee, şimdi baktığımızda güç kaynağına geldiğimizde ise burada arkadaşlar bence süper bir seçim. Cooler Master'ın Elite V dört seksen Plus altı yüz watt, e, güç kaynağı kullanılmış. on iki santim fanla geliyor. Bence Cooler Master'ın bütün malları kaliteli arkadaşlar. Ben daha önce iki üç kere Cooler Master kullandım. Herhangi bir sıkıntı yarama-, yaşatmadı bana. Yani problem yaşatmadı. Yıllar yılı kullandım. Bunu da uzun yıllar kullanacaksınız. Bilgisini vereyim arkadaşlar bunu size. Ee, şimdi kasa tarafına baktığımızda ise, e, PowerBoost, M S I, Cooler Master seçenekleri var ama burada olduğu gibi bırakabilirsiniz. M S I Mac, e, yüz M model kasası bence güzel. Ön tarafı mesh yapılı olması güzel. iki adet fanla geliyor. Arkada bir tane de egz-, egzoz fan var arkadaşlar, on iki santim. E, orta ebatta bir kasa. Bence kaliteli. M S I'nin, e, giriş orta segment kasası diyebiliriz. İşimizi rahatlıkla görür. E, sistem bu şekilde arkadaşlar. Fan çoklayıcı da geliyor aynı zamanda. Bilginiz olsun, M S I, e, MagForce'un, e, fan çoklayıcısını veriyor bizlere. E, sistem on beş bin iki yüz on bir lira fiyatı satılıyor. Taksit seçeneklerinden de yararlanabilirsiniz dostlarım. E, bilginiz olsun. Şöyle ödeme seçeneklerine bakalım nasıl yapıyor. E, peşin fiyatına genel bonus, e, peşin fiyatına iki artı yani şeye bölüyor. E, altı taksitte bölebiliyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. E, maksimum altı taksitte yine bölüyor. Car Finance altı taksitte bölebiliyor peşin fiyatına. Baktığımızda diğer, e, şurada Workcard altıya bölüyor. Access burada baktığımızda altıya bölüyor. Paraf, e, beş taksitte bölebiliyor. Peşin fiyatına Ziraat Bankası altıya bölüyor. E, bilginiz olsun dostlarım. Ürün bu şekildeydi. Alacak arkadaşlar hayırlı olsun. Başka bir fiyat performans, e, toplama veya hazır sistem tavsiye videolarından haberdar olmak için, e, kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. E, hepinizi çok seviyorum. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.